Ay demir demir.
Böyle bir kapak daha önce hiç görmemiştim. Acaba abilerime mi versem?
Ay sileceğim alabilir misin?
Koleksiyonlarına koyarlar.
Hı?
Sileceğim de.
Tamam, azıcık kaydı, bir şey olmaz ondan.
Yok canım. Bu çok eski püskü bir şey.
Silgi bulamam şimdik.
İşlerine
Devam etmelisin bence.
Sileceğiz.
Yumak.
Sen devam et.
Anne ben
Çok güzel oldular.
şimdi tepsiye boyayacağım bunu. Çocuklar boyama yapıyorlar burada.
Birer gazoz açayım mı Hayri?
Dışarı taşırma, yavaş yavaş.
Şey yapıyorsun.
Tam devam et.
Tamam.
Anlaşılan Uğurcan'ın açılımı sıkılmış.
Kafasını kahverengi yapalım, tamam mı?
Neden?
Siz de göbek atmıyorsunuz yani.
Vücudu kırmızı olsun.
Keyfin yerine gelecekse onu da yaparız.
Vücudu kırmızı olmasın. Çünkü o zaman bozuluyor.
Yeter ki iste. Nasıl oldu da kaybettik?
O zaman resminin sahibi yerde olmaz.
Keşke giderken yanımıza alsaydık.
Hmm.
O zaman bozuluyor.
Evet ama nereden bilebilirdik ki? Hı, merak etme Hayri. Kapağı bir şekilde bulacağız. Hatırlasana. Kapak zamanında dünyayı dolaşmış. E, yine memleketine dönmüş.
Devam etmelisin. Diğer kulağı da boyamalısın.
O ancak masallarda olur.
Ama bu da ya boyarsan gene
Ah Hayri, oğlum işte
Hı?
bozuluyor.
buradasın.
Sen bunu birazdan bunu boyayacağız, tamam mı?
Kalemini de düzgün tutmalısın.
Şu sana verdiğim kutuyu attın
Evet, birazdan da onu boyayacak Zübeyde.
Baya çok tatlılar.
mı?
İçisi çok mutlu.
Onların adı ne?
E, şey, Hayri, e, sen burada unutunca ben götürdüm.
Ama bu şişiyor böyle ay biraz. Um,
Balon balığı mıydı acaba o?
Eyvah, yazık oldu.
Bola, evet, balon balığı.
Evet.
İlerideki çöpün yanına koydum.
O bizim en sevdiğimiz balığımız.
Hı hı.
Ah şükür, kutu orada. Sizin koleksiyon vardı ya, bende de çok nadir bir gazoz kapağı vardı, size verecektim.
Ay.
Tamam.
Yetemeğimiz çok güzel.
Dışarı taşırmadan.
Kutuya koyduğumu unutmuşum, az daha çöp
Şuraya batıralım.
Biraz yavaş yavaş yap.
olup gidiyordu.
Biz, e, Biz zaten o kapağı bulmuştuk.
<laughs> Çok güzel oldu.
Evet.
Ama kaybettik.
Şimdi boya, ben ateşi boya, ben onu kırmızı yapacağım.
Ne diyorsunuz siz? Kapak kutunun içinde işte.
Tamam. O kuşu kırmızı yap.
İnşallah.
Maalesef değil. Yani